Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittekullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne kâlû rabbunallahu sümme istekâmû tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tahzenû ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm, kulil hakka velev alâ nefsik. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah kemâ kâl. Aziz müminler, Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri bizlere elhamdülillah, bizleri elhamdülillah İslam şerefiyle şereflendirmiştir. Bu bakımdandır ki Kuran-ı Kerim'in içerisindeki emirler ve yasaklar bütün Müslümanlar için. Bunların yerine getirilmesi lazımdır. Okuduğum ayeti celilede Cenab-ı Allah bakınız bu ayette, bu ayetlerde bizlere ne türlü müjdeler vermektedir. Bunlar içerisinde, bu müjdeler içerisinde doğru olanların kavuşacağı özellikler, alacağı özellikler ve cennetteki nimetler haber veriliyor. Mümin kardeşlerim, Allah Azimuşşan buyuruyor ki اِنَّ الَّذ۪ينَ قَالُوا رَبُّنَا اللّٰهِ. O kimseler ki ilk önce Rabbimiz Allah'tır dedikten sonra, değil mi? Bir defa dünyada, ahirette lütfa ermek istiyorsak, Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretlerinin nimetlerinden istifade ederek de hem huzurlu bu dünyada hem de ahirette cennetleri elde etmek istiyorsak, mutlaka ve mutlaka iman şarttır. İmansız olmaz, imansız olmaz, imansız olmaz. İmanın ne olduğunu da sizler biliyorsunuz. Onun için imanın esasları olan amentü, ondan sonraki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin haber verdikleri şeyi veya Kur'an'ın haber verdikleri şeyleri inkar eden, kabul etmeyen, bugünkü asırda böyle şeylere var mı, ihtiyaç var mıdır şeklinde yanlış zihniyetler insanları felakete götürür. Dünyada da felakete götürür, ahiretteki felaket ise felaketlerin en büyüğüdür. O bakımdandır ki şeksiz, şüphesiz Allah Celle ve Ala Hazretlerine iman etmemiz lazım.
Ona şirk koşmamamız lazım. Onun emirlerini de bundan sonra yerine getirmemiz lazım. Onun için burada iman şart. İman şart. İman olmadan bir kişi yaptığı çalışmalar neticesinde dünyayı böyle nimetlere doldurmuş olsa onun ahirette hiçbir nasibi yoktur. Onun ahirette istifade edecek hiçbir nasibi yoktur müminler. Bu böyledir. Onun için Rabbimiz buyuruyor ki iman ettikten sonra sümmestekamu, sonra da dosdoğru olanlar, doğru olmak tabiatıyla işimizde doğru olmak, sözümüzde doğru olmak, sözümüzün, özümüzün doğru olması, yapıyorsak ticaretimizde doğru olmak, yaptığımız vazifelerimizde dosdoğru olmak, konuştuğumuzda doğru olmaktır. Çok geniş manaları ihtiva eden bu doğru olmak sözü hayatımızın her safhası için geçerlidir ve bunu hayatımıza hakim kılmamız lazım. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz "Kulil hakka velev ala nefsik", aleyhinde bile olsa doğru söyle, doğruluktan şaşma buyurmuştur. O bakımdandır ki aziz Müslüman kardeşlerim, siz biliyor musunuz Hud suresi hakkında, Hud suresi için Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Şeyyebetni suretu Hud, Hud suresi beni kocalttı, saçımı sakalımı ağarttı buyuruyor. Şeyyebetni. Niçin? Çünkü bu sure-i celilede aslında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e emrediliyor ama o hayatında dosdoğru idi. Zaten çocukluğundan, ondan sonra yetişkin çağından kendisine peygamberlik verilinceye kadar onun Mekkeliler arasındaki lakabı, ünvanı Muhammedul Emin idi. Güvenilir peygamber. Sözü güzel, özü güzel, konuştuğunda hakkı söyleyen ve asla asla yalan söylemeyen kişi. O halde müminler böyle yüce bir ahlak ile sahip, e, vasıflandırılmış bulunan Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu sure için niye böyle buyurmuştur? Çünkü bu surede öyle bir ayet vardır ki o ayet hepimizin hayatına hakim olması lazım ve bu ayeti derinden derine düşünmemiz lazım. Zaman zaman da kendimizi test ederek acaba ben bu ayeti kerimeye ne kadar uygun günümü, ayımı, haftalarımı, yıllarımı, dakikalarımı geçiriyorum diye kendisini hesaba çekmesi iyi olur.
İyi olur. Bu ayet şu, Bismillah. Festakim kema ümirte. Habibim, peygamberim, sen emrolunduğun şekilde dosdoğru ol. İşte bu ayet nazil olduktan sonra az önce bizzat kendisini okuduğum hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz şeyyebetni suretu Hudin. Hud suresi beni kocalttı diyor. Buyuruyor. Aziz müminler, niye tekrar ediyorum? O sözlerin tekrar edilmesi, evet, bereketi meclisimiz üzerine çekmek içindir Müslüman kardeşlerim. Çünkü onun hadislerinin okunduğu meclisler sanki peygamberin, evet, aramızda bulunduğu meclislere dönüşür aziz mümin kardeşlerim. Çünkü Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri'nin emirleri, evet, Kuran ayetleri, onların dünyada değer ve ölçüsü yoktur. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hadislerinin de dünyada değer ve ölçüsü yoktur mümin kardeşlerim. O halde innellezîne kâmû rabbunallah, Rabbimiz Allah'tır dedikten sonra sümmestekâmû, sonra dosdoğru olanlar için var. Neler var? Tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tahzenu. Bu kişiler, dosdoğru olan kişiler, dünyada doğruluktan ayrılmayanlar, sırat-ı müstakimden ayrılmayanlar, uzuvlarıyla, organlarıyla, her şeyle dosdoğru olanlar, sadece dilde yalan söylememek, doğru olmaktan ibaret değildir. Azalarımız da doğru olacaktır. Hakka bakacağız, hakkı göreceğiz, hakkı dinleyeceğiz müminler. Bu doğruluğun alametidir. İnne sem'a vel basara kullun, yani göz, kulak, ondan sonra kalp, bunların hepsi evet yaptıkları işlerden dolayı sorumludurlar buyuruyor Hazreti Allah. Dikkatlerinizi çekiyorum. Bu ayet üzerinde de düşünelim ve ona göre hareket edelim mümin kardeşlerim. O halde böyle doğru yaşayanlar kişiler için bakınız müjdeye müminler. Ne kadar müjde. Tetenezzelu aleyhimul melaike. O kişi üzerine tetenezzelu, inmeye devam eder. İndikçe iner. Bu Arapça bir kaidedir. Yani tetenezzelu, nezele tetenezzel deyince inmekte habire devam eder. İner de iner. Aleyhimul melaike. O kişinin üzerine melekler, hem de bir değil, adetlerini bizim bilemeyeceğimiz birçok melekler o kişiler, kişi üzerinde, kişiler üzerine inerler.
Ve ona, onlara derler ella tehafu. Sakın ha korkmayınız. Ve la tahzenu. Ve sakın da sakın da mahzun olmayınız. Korkmak başka, mahzun olmak başka. Korkmak bir olay karşısında bir hadise karşı tir tir titremek. Hani evet, gözleri fal taşı gibi olmak, korku biliyorsunuz insanda var olan bir evet özelliktir. Böyle yaratmış Hazreti Allah insanı. Bir de üzülmek var. Üzülmek mesela hoşuna gitmeyen herhangi birisi bir söz söyler veyahut da bir söz duyar veyahut da herhangi bir olay karşısında üzülür. O üzülmek ile korkmak arasında, yani ikisinin arasında da fark vardır. Rabbimiz işte böyle buyuruyor. Ella tahafu ve la tahzenu. Siz korkmayınız. Melekler öyle diyerek onun üzerine iner. Ve la tahzenu. Sakın da mahzun olmayınız. Ama bu hal nerede oluyor müminler? Hangi durumda oluyor? Kişi dünya hayatını sona erdirirken kendisine ecel geldiği zaman onun üzerine melekler işte böyle müjdelerle inerler. Niye? Çünkü dünyada dosdoğru idiler. Hakkı söylediler. Doğruyu konuştular. Doğruyu söylediler. Herkese hakkı tavsiye ettiler. Sabrı tavsiye ettiler. Doğruluktan ayrılmaması için o mümin kardeşine bildiği kadar yardımcı olmaya çalıştı. وَلَا تَحْزَنُوا وَاَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ. Ve ey melekler, yani melekler, siz o kişiyi vaat olunmuş olan, vaat olmuş olan cennetlerle müjdelendiği halde bu şekilde melekler onun üzerine korkmayın, mahzun da olmayın diye inerler müminler. Tablo karşımıza neyi çıkartıyor? Dünyanın nihayete erdiği anda doğru olan kişilerin nasıl gülerek, tebessüm ederek Allah Celle ve Ala Hazretlerine kavuştuğunu gösteriyor. Onun için yine ya eyyetühen nefsul mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye ayetini de hatırlatmadan geçemeyeceğim. Ey iman ile kalbi mutmain olmuş, huzura rahata kavuşmuş, dünyada huzur içerisinde olan kişi veya kişiler, kişi diyor. Siz, Rab, sizler Rabbiniz sizden razı ve siz de Rabbinizden razı ve hoşnut olduğunuz halde evet gir cennetime, iyi kullarımla beraber cennetime gir diye buyuruyor. Müminler, siz buraya cuma saatinde koştunuz veya biz veya bizler dünyanın neresinde olursak olalım bütün Müslümanlar Bu ayetin muhatabı olmalıdır. Bu ayeti iyi dinlemelidir. Son nefeste böyle bir mutlulukla göçmenin ahiretteki karşılığı cennetlerdir. Sadece bir cennet mi? Cennetlerdir müminler. Güzelliğini tarif etmek, anlatmak beşerden hiçbir kimseye nasip olmamıştır. Ancak Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz müstesnadır. O halde innellezîne kâlû rabbunallâh sümmestekâmû tetenezzelu aleyhimul melâike. Bir daha okudum ve bir daha tekrar ediyorum ve bu ayetle bağlıyorum. Manası şu: Rabbiniz Allah'tır dedikten sonra dosdoğru olanlar üzerine melekler, korkmayın, mahzun da olmayın, size vaat olunmuş cennetlerle, cennetler size vaat olunmuş cennetlere giriniz. Bu için, bunu bu cennetler için müjdelendiniz diye buyurularak, evet aziz müminler, Rabbimiz doğru olanlara müjdeler veriyor. Ve, ve devamla nahnu evliyaukum fil hayatid dünya ve fil ahire ve fil ahire ve fil ahire. Müminler dinliyor musunuz? Efendim? Tabii. Hepiniz dinliyorsunuz elhamdülillah. Ama değil mi? Evet, sıcak bizi tedirgin edebilir. Ben de heyecanıma hakim olmadan biraz hutbeyi dozunu kaçırabilirim. Yani fazla uzatmış olabilirim ama evet, lütfen bağışlayınız. Çünkü bunlara hepimizin ihtiyacı var. Başta evet, bunu söyleyen kişinin ihtiyacı var. O halde müminler, bakınız nasıl güzel müjde. Nahnu evliyaukum fil hayatid dünya. Biz, buyuruyor Hazreti Allah, Allah Celle ve Ala Hazretleri Azimuşşan, sizin dünyada veliniziz. Yani yardımcınızız. Aslında evliyaukum, evliyaukum. Yani evliya demek Cenab-ı Allah'ın o kulu sevdiği ve yaptıkları işlerden dolayı Cenab-ı Allah'ın sevdiği ve kulun da Cenab-ı Allah'ı sevdiği kişiler demek. İşte yardımcımız Cenab-ı Allah olursa böyle doğru dürüst olanlar üzerine acaba, acaba felaket gelir mi? Veya onlar dünyada mahzun bırakılırlar mı? Ölüm anında bırakılmadıklarına göre ahirette de bırakılmazlar aziz mümin kardeşlerim. Nahnu evliyaukum fil hayati dünya ve fil ahiret. Hem dünyada hem de ahirette biz o kişilerin evliyasıyız. Yani o kişileri sevenleriz buyuruyor Hazreti Allah Celle ve Ala Hazretleri. Ela in ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kure'el Kur'an festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Tazîmen li nebi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyyi. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi. Sallu aleyhi ve sellimu teslima. Amin. Allahümme salli ala Muhammed. İbadallah. İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.